Herkese merhabalar arkadaşlar. Uraz Games kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir güncellemeyle karşı, karşınızdayım. Ay konuşamadım, çok heyecanlıyım. Spotlight Street ile hemen güncelleyelim. dört kere iki sekiz ve güncellensin oyun. Arkadaşlar çok güzel böyle ışıklı mışıklı bir cadde güncellemesi geldi Spotlight diye ve hemen girelim oyunumuza. Çok heyecanlıyım. Acaba neler gönderdi Avatar World bize? Hemen şuradan bulalım. Neresiydi ya? Ay neredesin? Neredesin? Çok heyecanlı. Ay ilerideydi galiba. Hemen gidiyorum gidiyorum arkadaşlar. Ve önce hemen keşfetmeye başlayalım. Önce bir gezelim. Ve gittim. İşte geldik arkadaşlar. Çok güzel bir yere benziyor. Bakar mısınız? Arkadaşlar şuraya bakın. Burası Aqua Park'ta da vardı böyle bir yer. Hatırladınız mı? Kesin şuralardan su fışkıracak. Ve buranın bir gizemi var. Bunu bulacağız arkadaşlar. Ama önce bir incelemek istiyorum bakalım. Nerelerde gizem olabilir? İşte bir tane kilitli yer. Burada bir gizem var. Şurada bir gizem var. İkinci kilitli yer. Ay bakın bu da böyle açılıyor arabaların geçmesi için. Çok güzel. Merdivenimiz. Burası film stüdyosu sanırım. Evet. Ay bakın burada kapalı kilitli bir sandığımız var arkadaşlar. Buradaki sırları çözeceğiz. Ay bakalım. Şurada birileri vardı. Bakayım sana bir. Hmm. Aa, bakın arkadaşlar burada bir gizem daha var işte. Gördünüz mü? Bir kart var. Bu şuradaki adam değil mi bu? Evet. Bununla da bir gizem çözeceğiz arkadaşlar. Çok heyecanlı. Ama önce hemen hediyelerimizi alalım. Bakalım bize ay Avatar World nasıl hediyeler vermiş. Hemen gidelim. Şuradan gift'e tıklıyoruz ve bakın arkadaşlar işte burada. Burası soru işaretliydi. Ben yanlışlıkla yine açtım orayı arkadaşlar. Doggy Wix yazıyor. Tiny Rulers, Secret Scope yazan yer soru işaretiydi. Ben orayı açtım. Şimdi hemen bunların hepsini alalım arkadaşlar. Üçünü de aldık arkadaşlar. Hemen üçünü de açmak istiyorum. Çok heyecanlı. Bakın bir tane evcil hayvan şeysi. Ay bu da, bu ne böyle? Sanırım gizemli bir şey bu da. Bu da şey çocuk için skuter. Önce onu deneyelim hemen arkadaşlar. Hemen kendimize bir bebek getiriyoruz. Kimi getirsek acaba? Hemen şuradan kendimize bir karakter bebek seçelim. Ay bakalım. Hmm, sen gel bakalım. Ay sen git amcacığım. Gel bakalım buraya. Ay güvenliğin kucağına gitti. Gel buraya gel, bak sana ne vereceğiz, gel. Ya çok tatlısın sen. Bunlar sana olacak mı?
Ay bakın oldu. Çok tatlı. Hemen şu kolluklarını falan da giydirelim. Şunu giysin. Şöyle. Ay çok tatlısın sen. Şunları tak. Dizliklerini. Şapkanı da. Ya şunun tatlılığına bakın. Bakın çok güzel kayıyor. Uhu. <laughs> Arkadaşlar ilk hediyemiz gerçekten çok güzel. Şimdi hemen diğerlerine bakalım. Şuna bakmak istiyorum. Arkadaşlar bu bir kamufle şeysi, ağacı. Sanırım bir dedektif için düzenlenmiş bir şey. Bakın çöp kutusu, dedektif şapkası ve olmazsa olmaz bir gazete. Arkadaşlar çok iyi. Hemen şunu çöp kutusuna atalım. Bakar mısınız? Gel kız buraya, sana takalım bunu. Ay bakın bakın buradan böyle kendini gizleyebiliyor. Çok güzel. Eline gazeteyi verelim. Bakar mısınız neler yapıyor? Ya hiç belli olmuyorsun sanki şapşik. <laughs> Hemen şunu verelim eline. Kamufle olsun. Bakın böyle çekiyor falan. Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar çok iyi değil mi? Bakın böyle. Aa, bunun elinde bir gizem var. Çözeceğiz arkadaşlar bunu. Bunu söylemiştik sanırım. Çözeceğiz. Bakın. Ay bu çöp kutusuna falan girip çıkabiliyorlar. Çok güzel. Bu da çok güzelmiş gerçekten. Şimdi şuna bakmak istiyorum. Şunu hemen atalım şöyle. Aa, bu Gizem'in evinde evcil bir köpek var değil mi? Onu getirelim. Hemen Gizem köpüşünü getirsin. Gel bakalım Gizem. Bakın burada işte ay bunlar. Ben bunlar atmıştım. Bunlar geri gelmiş. Şöyle tekrar atayım. Hı. Arkadaşlar bakın işte köpüşümüz burada. Ve hemen şimdi şapkalarını denesin. Ya şapşik çok güzel. Ya şuna bakar mısınız ya? Çok tatlı değil mi? Gerçekten çok güzel oldu. Çok beğendim. Bunları hemen kutuya koyalım. Ve şöyle beklesinler burada. Ay. Seni de kutunun üstüne alalım. Şöyle bekle bizi burada. Gizem çözmeye gideceğiz. Evet arkadaşlar, hediyelerimiz gerçekten çok güzel oldu. Şimdi gizem çözeceğiz arkadaşlar. Hemen şuradaki ilk gizemle başlamak istiyorum. Arkadaşlar bakın burada böyle bir şey var. Sanırım trampet, trambolin, piyano falan burada çalacağız. Gitar. Hemen şimdi onları getirmeye gidelim. Okulumuzun müzik stüdyosundan alıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bütün enstrümanlarımızı okuldan aldık ve getirdik. Bakın şimdi arkadaşlar şuraya davulumuzu koyalım. Şurada trambolin, şöyle gitarımız. Ay sen böyle davul çal. Gizem, Gizem davul çalsın. Ay Gizem.
Gizem ya. Yolun ortasında. Gizem'in tokalarına sinir oldum. Çıkarsın. İkide bir açılıyor çünkü. Sen gel buradan trambolinimizi çal. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Bu burada davulumuzu çalsın. Sonra sen buraya dur bakalım şöyle bir. Ay bir ayağa kalk ya. Ha, sen burada gitar çal. Uhu, arkadaşlar şimdi bakalım fiskiyelerimiz çalışacak mı? Şunu şöyle koyalım. Evet. Ay hadi bakalım başlayalım hemen. Flütümüzden başlayalım arkadaşlar. Ayakta dur kız. Evet. Sen de davulumuzu çal. Arkadaşlar bakın davuldan su akmaya başladı. Sen de hemen ay piyanomuzu çal. Sen de gitarımızı çal bakalım neler olacak. Evet, gitardan su çalma, e, fışkırmaya başladı. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın. Hepsinden su fışkırıyor. Ama şuradan trambolinden fışkırmadı. Bir kez daha deneyeceğiz. Evet, bakın fışkırdı. Hepsinden su fışkırdı ve bize böyle bir anahtar verdi hamburgerle. Hemen hamburgerciye gidiyoruz. Hemen hamburgerciye gidelim. Çok heyecanlı. Bakın buranın kilidi bu. Ve açıyoruz. Ne varmış bakalım. Ay sen şöyle dur bakalım. Bakalım bakalım. Ay işte böyle bir kağıt çıktı. Hmm, hamburger yap diyor bize. Hemen yapalım. Hemen bir alt, hemen bir peynir köftesi. Olmadı mı? Ay neden olmadı kız? Peynir köfte. Aa. Anahtar vermesi lazımdı bize. Bize bir anahtar verecekti. Bir daha deneyelim. Tekrar deneyelim arkadaşlar. Hemen yeniden deniyoruz. Ve işte verdi arkadaşlar. Bu köfteyi yaptık ve bize anahtarımızı verdi. <clears throat> Ay çok heyecanlı. Nerenin anahtarı acaba bu? Hemen şöyle bir ilerleyelim. Şuranın olabilir mi bakalım.
Ay işte buranın anahtarı kilit açıldı bile. Gizem'i çağıralım hemen buraya. Ya da sen gel sarışın kız. Gizem nerede ya da Julie de gelsin. Hemen bize bir... Ay amcacığım sen değil ya. Hemen bize bir yardımcı. Bize bir yardımcı. Evet sen gel. Şimdi bakalım bunlar neymiş? Bunlar sanırım stüdyolara giriş anahtarı arkadaşlar. Gel bakalım güvenlik abiciğim. Tatlım sen şurada sür. Oo, elinde bakın şey var. Hmm, bu kimmiş? Aa, güvenlik abiyle bu kırmızı halıdaki ablamız. Bunların bir gizemi var o zaman. Telsizlerimiz çok güzel. Bakın böyle. Al abicim bunu da sen. <laughs> Çok güzel. Uhu. Tamam tamam Gizem, tamam sakin ol. Evet şimdi o zaman bunu eline verelim Gizem'in ve hemen kırmızı halıya gidelim bakalım. Neler olacak? Önce ablamıza gidiyoruz. Neredesin ablacığım, neredesin? Kırmızı halıdaki beyazlı ablamız. Nerede bulacağız seni? İşte burada kendisi. Gizem, Gizem gel. Ha, sanırım Gizem buna bunu imzalatacak. Ay teşekkür ederiz ablacığım. Bakın imza attı. Tamam. Şimdi geri gidelim bakalım güvenlik abinin yanına arkadaşlar. Güvenlik abiye vereceğiz sanırım. Bize Gizem yani sır bunun ipucunu veriyor. Hemen şimdi bunu alalım ve abiye verelim. Al bakalım abicim. Evet. Evet, sevinsene, bir şey yap. Tekrar verelim bakalım eline abimizin. Bakalım neler olacak. İşte şimdi oldu arkadaşlar. Bakın. Aa, bize bir anahtar verdi. Ay bu nerenin anahtarı acaba? Hemen gidelim arkadaşlar. Gidelim ve yeni kilitli sandığın anahtarı bu. Hemen onu açalım arkadaşlar. Çok heyecanlı. Ay çok heyecanlı. Sandığa doğru koşuyorum şu anda. İşte burada. Arkadaşlar bakın hemen açmak istedim sandığımı ve bıraktım. İşte tada. Sandık açıldı. Çok heyecanlı. <gasps> Şuna bakın. Sanırım bu bir film setiyle alakalı bir şey. Arkadaşlar hemen şu an çıkarmak istiyorum bunların hepsini. Çok güzel. Film çekmek için bir prodüksiyon galiba bunlar arkadaşlar. Işık, ses, görüntü için. <gasps> Bakın bakın neler var. Aa bakın bunlar da uyarı işaretleri gibi bir şey sanırım. Hmm, tek tek indirelim şunların hepsini. Bir de bize araba vermiş galiba, bunların içine koyup taşıyabiliriz diye.
Kolaylık olsun diyedir diye düşünüyorum. Hmm, hepsini alalım o zaman. Hepsini bunun içine yerleştirelim. Tık tık tık. Ve yerleştirdim. Gizemin elinde hepsi. Ay, dubalarımız var burada. Şimdi gidelim diğer bir sırrı çözmeye arkadaşlar. İlerliyorum bakalım. Şuradaki sırrı çözeceğim arkadaşlar. Ay şöyle dur bakalım tatlış kız, sen buraya git. Şu sırrı. Hmm, böyle bir kart vermemiz lazımmış. Şuradaki yerden. Hadi bakalım bir deneyelim bakalım bunu. Ama bu abimizle gitmemiz lazım. Ay ağacımız gitti. Kamufle gözüktü. <laughs> Şu abimizle gitmemiz lazım. Şöyle verelim. Şuraya gideceğiz. Bakalım bize nasıl bir gizem sır çözecek. Burada dur diyor. Bakın böyle. Aa, ne yapacağız acaba burada? Dans mı edeceğiz? Dans edeceğiz sanırım. Hadi bakalım bir dans edelim o zaman. Evet. Bütün hepsini deneyelim. Aa, olmadı. Abicim sen bize yardımcı ol. Aynı şey. Hmm. Bu abimiz mi? Bu abimize benziyor. E, beraber dans edin o zaman. Hadi bakalım. Aa, dans mı ediyorlar? Ne yapıyorlar? Anlamadım ki bunlar. Nasıl olacak? Sana mı vereceğiz bu kağıdı? Ne yapacağız burada? Ay ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Bu gizemi nasıl çözeceğim? Allah Allah, ne yapacağız şimdi? Şunlarla mı ilgili? Bakayım. Işıklar yanıyor. Hadi bakalım. Allah Allah. Arkadaşlar bu gizemi çözeniniz var mı aranızda? Ne yapacak şimdi bu? bu? Bize ayrıntılı anlatsaydı keşke ya. Böyle bir kart vermesi gerekiyormuş sanırım ama.
Hepsine basıyorum. Ama değişen bir şey olmadı. Şunlarla alakalı olabilir mi? Bunlarla mı alakalı? Ay ne yapacağız burada ya? Arkadaşlar hadi bana yardım edin. Yorumlarda bunun sırrını çözen varsa yazsın lütfen. Nasıl bulacağız? Bunları yapmıştık. Bunları yaptık bunları. Hı hı. Of, bunu bulamadım. Yer burası. Burada diyor. Böyle bir dans bir şeyler mi yapacağız? Ne yapacağız? Bunu nasıl bunu nasıl şey yapacağız? Hmm, fotoğraf mı çekileceğiz? Şöyle fotoğraf mı çekeceğiz acaba? Fotoğraf makinesi getirelim o zaman. Az önceki fotoğraf makinesini getirelim. Hemen dışarıdan dedektifin fotoğraf makinesini getirelim arkadaşlar. Ver bakalım kız şunu bize. Gizemciğim sen gel. Sen gel yardım et. Hmm, bunları çekeceğiz mi? Aa, bu keltoş. Tamam. Al bunu eline. Ya da sen mi alacaksın? Bu bu değil, bu genç. Nereden bulacağız biz bu çocuğu? Genç bir çocuk. Hmm. Kimmiş bu böyle? Kimmiş kimmiş bakalım. Arkadaşlar burada yok ki. O çocuk burada değil. Onu bulmamız lazım galiba. Nerede olabilir? Hemen bir film stüdyosuna bakalım. Burada olabilir mi? Bakalım. Ay hayır, burada da yok. Kırmızı halıda olabilir mi? Bir de kırmızı halıya bakalım. Hemen bakalım, hemen bakalım. Ay çok heyecanlı ya. Bir tane kaldı. Burada olabilir mi? Bakalım. Şurada olabilir mi? Sinema salonuna da bakalım. Of. Yok işte. Arkadaşlar bulamadım. Oradaki çocuğu bulamadım. Acaba mağazada olabilir mi? Bir de mağazaya bakalım. Burada da yok. Şuradaki mağazaya da bakalım.
Bakayım. Sen misin yoksa? Değil. Değil, bulamadım. Arkadaşlar sonuncu gizemimi çözemedim maalesef. Aranızda çözebilen var mı? Varsa lütfen yorumlarda belirtin. Bu arada videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, like atın yani arkadaşlar, bol bol like, yorum. Lütfen sizlerden bekliyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı, bildirimlerinizi açmayı ve kanalıma abone olmayanlar varsa hala kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.